Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu arkadaşlar üstümdeki gördüğünüz kıyafet Roblox'ta bulunan böyle ceketlerden, eteklerden, üstlerden falan yeni gelmişler. Böyle bayrama özel bir tane böyle küçük bir etek giydim arkadaşlar. Tam küçük de sayılmaz da. Yani böyle bir tane etek giydim. Üstüne de böyle renkli gökkuşağı gibi bir şey giydim. Saçımı da böyle yapmak istedim açıkçası. Allah'ım yarabbim. Neyse, açıkçası böyle bir şey giymek istedim. Şu anda çok mutluyum çünkü bugün gerçekten Ramazan bayramı arkadaşlar. Oruçlar moruçlar bitti. Direkt bugün bayram. Kaç tane şeker topladınız? Paranız ne kadar? Ne kadar para topladınız onu da yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben valla kaç lira toplamıştım bunu? 75 bin lira toplamışımdır. Bayağı çok herhalde. Arkadaşlar bu arada şimdi kulağım çınladı. Kulağınız çınlayınca ne oluyormuş biliyor musunuz? Size bir bilgi vereyim. Kulağınız çınlayınca ruhlar ve melekler sizinle konuşmaya çalışıyormuş. Ama ne dediklerini hiç anlamıyoruz değil mi arkadaşlar ya? Sadece cız diye bir ses geliyor böyle, o kadar. Arkadaşlar bugün Livetopia'dayız. Roblox'ta livetopia oynuyoruz. Ve herhalde livetopia bir yaşına girmiş. <laughs> Valla Ramazan'da da, Ramazan bayramında doğan kişi gerçekten bence çok şanslı. Arkadaşlar. Allah'ım ya, bari Ramazan'da şu robotu çıkarmayın ya. Tövbe tövbe. Sürekli görüyorum ya. Arkadaşlar bu arada ben nasıl aldığımı, neler yaptığımı göstereyim size bu avatarı yaparken. Ondan sonra da asıl yapacağımız şeyi yapalım. Bu arada burnumu falan çekersem çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi açtım. Evet arkadaşlar. Girdik. Bakın arkadaşlar, böyle ceketleriniz oluyor, tamam mı? Bu ceketlerden seçiyorsunuz. İşte ben görmüş olduğunuz gibi bunu seçtim. Giydiğimde böyle bir şey çıkıyor ortaya. Ortaya öyle bir şey çıkıyor. Bakın bunlar ceketler, ötekiler üstü. Ben ceket giymedim. Aslında giysem bakın şimdi.
Gördünüz mü? Bütün gökkuşağı şeysi bozuluyor. Şunu giysem hiç olmuyor eteğin altına arkadaşlar. Bunu giysem hiç olmuyor. Hiç deseni gözükmüyor üstümdeki şeyin. Arkadaşlar bunu giysem yani bu zaten dede ceketi. <laughs> Bunu giyeyim. Şunların hep mont bunlar. Hep mont bunların hepsi. Hep mont arkadaşlar. Ya da şöyle erkek şeylerini giydi. Şeylerden. Evet, şimdi bu ne? Bu pantolon. Arkadaşlar bu arada bu pantolonları alırken iyi seçim yapın. Şu gördüğünüz erkek şortu arkadaşlar. Bunların hepsi erkek olabilir de şu tek kız herhalde. Ama yani ben pantolonlardan da giyiyorum. Bakar mısınız? Yani çok güzel. Çok da değil de. Arkadaşlar. Şimdi bu arada bu kıyafetleri giymeye çok fazla heveslenmeyin. Bunları giydiğinizde arkadaşlar mesela Brookhaven'da ve özellikle de Livetopia'da kıyafet değiştirebiliyorsunuz ya. Abicim bunlar üstünüzde kalıyor. Çok saçma. Abi çok saçma. Bakın arkadaşlar ayakkabılar. Ben bu ayakkabıyı nereden aldım? Biliyor musunuz? Klasik hani şeylerden var ya. Klasik böyle üstlerden. Klasik pantolona girdim arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi bundan aldım. Ayakkabısı çıksın diye. Ay yanlış yaptım. Bu şekilde ayakkabısı çıktı. Bu benim bayram kombinim arkadaşlar da. Şimdi bozacağım. Niye bayram kombinimi bozuyorum? Çünkü Livetopia oynayacağız ve Livetopia'da ne yapacağımızı söyleyeyim mi? Arkadaşlar evleri sıra sıra gezeceğiz. Kapı kapı şeker toplamaya çalışacağız. <laughs> Öyle bir şey yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? <coughs> Orada ben hemen üstümü değişip geliyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unutmuşum. Şöyle kolye de taktım. Bunu şuradan almıştım. Buradan. Saçım bence güzel. Saçım kalsın zaten. Saçım çok sıkıntı yaratmıyor. Hadi kolye de kalsın <laughs> arkadaşlar. Pantolon bakalım. Yok, üstümüze göre pantolon bakarız. <laughs> Karıştım arkadaşlar. Şimdi bayramda renkli giyinilir değil mi? Renkli renkli şöyle. Heh. Heh ya şöyle biraz renkli renkli böyle canlı canlı olalım değil mi arkadaşlar? Renkli pantolon yok <laughs> abicim yani. Tamam ya böyle bayrama böyleydi Allah'ım yarabbim. Neyse. İyiyiz böyle. İyiyiz ya. Lan ben niye böyle oldum?
İnternet mi gitti? Allah Allah. Arkadaşlar ben niye böyle oldum lan? Lan biz bunları giydik. Heh? Heh ya. Arkadaşlar girelim. Ay BROOKHAVEN'a giriyorum. Neyse hadi BROOKHAVEN'a girelim. Arkadaşlar bekliyoruz. BROOKHAVEN da Türkçe olmuş arkadaşlar. 23 Nisan'dan sonra bunu fark ettim. Türkçe. Neredeyse bütün oyunlar Türkçe. Yani en son böyleydik. Hihi. Şimdi çocuk olacağız. Evet. Boyumu 7 yapacağım. Niye arkadaşlar? 7 yaşındayım yani. 7,5 aslında 8'e de girmek üzereyim. Doğum günüm 5 Haziran'da. Fakat yani böyle yapalım. Şimdi orada aynen nasıl renkli giyindiysek burada da renkli giyiniyoruz arkadaşlar. Renkli. Renkli abicim, renkli. Şey var ya, bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Oha arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldum. Şöyle saçımı. <laughs> Saçıma bak ya. Çok hızlı koşuyorum. Tövbe tövbe. <coughs> Evet, oyuncak aldım. Ne alayım? Kredi kartı alayım. <laughs> Tövbe tövbe şimdi yani. Ha, şunu alayım. Şemsiye. Ay. <laughs> Elma alayım. Bazıları şeker de verebilir, para da verebilirler. İnşallah para verirler, şeker yok da çikolata belki verirler. En fazla, hani en fazla çikolata versinler abicim yani. Hiç yoksa. Ben de cephanemi doldurmayayım yani şimdiki. Şöyle. Ay.
Şimdi cephanemi <laughs> arkadaşlar. Neydi cephane diyorum ya. Neyse. Ya ben bir ev bulup geliyorum ya. Arkadaşlar bir tane kızın evini buldum. Bir tane erkek var ya. Tövbe tövbe. Lan bu boyut olmamış. Dur ben yüzümü de şey yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Gözümün önünde paylanço var lan. İyi ki de var ya. İyi ki de bu kız paylançoya evini hacklemiş. Ha lan merdivenle çıkacağız. Dur la ben bunun hilesini biliyorum. Oğlum bu paylanço var ya. Ezik ezik. Heh. Lan adam adammış. Götürelim. Ya harçlık istiyorum. Dur yazacağım. Harçlık istiyorum. Ya bunlar İngiliz ya. Ben gidiyorum. Arkadaşlar İngiliz çıktılar ya. Benim bıraktığım merdiveni biliyorlar. İngiliz çıktılar. Onlar. <laughs> Neyse bir tane daha ev bulalım. O arkadaşlar ikili buldum. Bunu sahibi alıyor be, evde değil. Ya. Arkadaşlar hazırda bekliyorum.
Ya kapıyı aç. Arkadaşlar bunlar evde değil ya. Ya bir abla sen de mi geldiydin? Bayram günü. Abla evde değiller abla. Evde değiller. Boşuna bekleme abla. Ben gidiyorum vallahi. Bunlar evde değil. Kimse bunlar. Aziz Allah, Cincelal Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Biz de bolda yaşıyoruz. Ya hiç mi ev kurmadınız Allah rızası için bir tane bayramda ev bulamadım. Ya açıkmış lan. Yine deli deli. Dur. Kanka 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 kanka. Dur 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 be. Dur dur. Abicim dur. Şeker ver. Şeker ver. Er ver. Allah cezanı vermesin abla sen. Ya şu bayram günü şunu bir yapmayın ya. Hackledi abla beni. Allah cezanı versin seni. Hackledi beni, bayram günü hackleniyorum ya. Arkadaşlar hiç şekerim param yok şu anda oyunda. Hiç yani. Gıcık hackledi ya. Valla bu kim? Bu Kova Necati değil mi şimdi? E bu da çocuk lan. Ben bundan şeker mi isteyeceğim? Aha polis amca. Polis abla pardon. Polis abla. Polis abla. Abla beni taşımak istedi. Oha abla beni evine götürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh yes. Şimdi senin o paralarını şekerlerini vallahi bulmazsam döveceğim seni. Dur lan. Dur lan, nerede senin şekerin paran? Lan burası tuvaletmiş. Abla. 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 Abla oyundan çıktı. Beni evine aldı. Oyundan çıktı. Bu kadar şerefsiz insanlar mı var bu sokakta ya? Arkadaşlar valla toplayamayacağız bence bir şeker meker ya. Geri şeker yazdım bitti ya. Şuradaki kız zaten beni hackledi. Ha ben adam nereden bulacağım şimdi? Öf acıktım.
Üf arkadaşlar ya. Adam bulamayacağım şimdi. Ha bir tane daha çocuk var. Oğlum bunlar da oyuna yeni girmiş. Öf. Brookhaven'da insan kalmadı ki. Şöyle bir tane Türk bulayım dedim. Yok. Türk de yok. Aha dur. Telefondan aşıralım. Telefondan aşıralım telefondan. Dur bakayım kimler iş yapıyor. Kimse. Telefondan aşıralım dedim de. Telefonda hiçbir şey yok. Var mısınız? Kimse iş yapmıyor. Küçücük çocuk yani ben de küçücük çocuk oldum. İş yapacak değilim herhalde. Ya arkadaşlar hiç kimse şeker vermiyor. Aha. Amca nereye gitti? Sabahtan beri bu burada duruyor zaten. Aha. Abla, abla, Allah. Allah seni abla, müzik dinliyorsun ya. Abla, abla Allah rızası için şeker ver abla. İnşallah Türktür. Abla, şeker verir mi? Şeker. Abla beni evine götürecek. Tövbe tövbe. Abla. Ablam. Ben oturdum. Sen de ama. Ablacığım şeker ver. Aman be marketten alırım ben. Koş koş koş. Oğlum lan bu çocuk beni takip et. Ha, ev kuracak. Ya abla nereye getirmişsin beni ya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben markete gideyim de bari oradan alayım şeker meker. Abi hiç vermiyorlar ya. Tövbe tövbe. Gıcık oldum şu telefondan da bakıyorum. İş işleyen yok. Herkes kendi rahatına bakıyor. <coughs> Neyse arkadaşlar siz bana şeker verdiniz. Ben de işte şu anda büyüklerimin ellerinden öptüm. Yani buradan büyükler izliyorsa onların elinden öptüm. Şu anda küçüklerin gözlerinden öptüm. Çocukların gözlerinden. Oğlum markete gidiyoruz dedik. Ben polis karakola gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu abla beni kandıracak.
Öf ya. Neyse bari be. Buradan bedavaya alabildim ha. Kimse de işlemiyor. Neyse parasını kenara bırakayım diyeceğim de. Kimse Allah rızası için para vermedi ki. Oğlum bizim BROOKHAVEN bu kadar gıcık mıymış ya? Kur kur kur. Bir şey diyeceğim, bu Robux'lu değil miydi? Aa. Kurdum lan. Öhüm öhüm. Ablacım. Öhüm öhüm ablacım. Kapıyı açık tutma istersen. Kilitledi. Ablacım giremezsin, hiç kusura bakma valla. Oğlum ya. Şimdi de kapıları açmam gerekiyor. Arkadaşlar neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hiç şeker toplayamadım. Allah rızası için vermediler. Ben de bu elimdeki çikolataları yerim. Bay bay. Ulan ya. Hiç şeker vermediler. Valla. Bizim apartman gerizekalı mı acaba? Bunlar düşünmüyor değilim yani şu anda. Allah Allah ya. Valla zaten burada eskiden yaşayan abla salak çıktı. Burada eski yaşayan abla salak çıktı. Ne onun yerini ben kaptım. Oh şöyle ikisinden de. O şöyle bundan da. O şöyle bundan da. Su iç hemen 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 hemen. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Ben oyun oynamaya gidiyorum. Yatağımda oynayayım şöyle. Azıcık. Oturam oturam. Heh. Şöyle oyunumuzu oynayalım. Evet maymuşçuk. Senin adını koyalım. Adın maymuşçuk olsun. Hadi arkadaşlar küçüklerimin gözlerinden öptüm. Büyüklerimin ellerinden öptüm. Küçüklerime harçlığımı, şekerini verdim. Ben verdim en azından yani o ablalar bak. Abla beni hackledi gördünüz değil mi? Değil mi yani? Neyse hadi bayramınız mübarek olsun. Ay ben nereye gidiyorum ya yataktan. Hadi bayramınız mübarek olsun. Bay bay.